Şimdi Toprakkale'den bir de müjde vermiş olayım bakanlığımızla alakalı. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımızın tensibiyle e, bir personel alma imkanımız oldu. Ee, Bakanlığımız taşra e, teşkil, sosyal hizmet kuruluşlarına meslek ve destek personeli alımına çıkıyoruz. iki bin dört yüz otuz bir personel alımı yapacağız. Aile sosyal destek personeli, avukat, büro per-, meslektaşlar da var. E, büro personeli, sos-, sosyal çalışmacı, psikolog, çocuk gelişimcisi, fizyoterapist, diyetisyen, hemşire, sağlık personeli, öğretmen gibi yine yurt yönetim personeli, tekniker, teknisyen, koruma güvenlik görevlisi gibi personeller, e, aramıza katılacaklar. Duyurusunu bakanlık, e, e, sitemizden ve hesaplarımızdan ayrıca detaylarıyla yapacağız. iki bin dört yüz otuz bir arkadaşımız, e, Cumhurbaşkanlığı Kariyer Kapısı üzerinden, e, önümüzdeki haftalarda duyuru ve alımlar, e, te-, tercih alımları olacak. E, Sadece K P S S puanına göre Sayın Cumhurbaşkanımız geçtiğimiz, e, seçim beyannamesi konuşmasında açıkladı biliyorsunuz. Artık mülakatlara son. Dolayısıyla K P S S puanına göre, e, adaylarımızı inşallah meslek, e, personellerimizi aramızda görmüş olacağız. Bu müjdeyi de buradan sa-, duyurmuş olayım. Yani iki bin dört yüz otuz bir gencimize daha, e, istihdam sağlamış olacağız bakanlığımız aracılığıyla.